Kule, beni duyuyor musunuz? Kaptanımız şu an kendinde değil. Uçağın kontrolünü kaybediyoruz. Lütfen bize yardım edin.
Sizi duyuyorum Arzum Hanım. Korkmayın. El ele verirsek bu uçağı birlikte indirebiliriz. Şimdi ilk iş olarak kaptanı oradan kaldırın ve yerine siz oturun. Anlaşıldı mı?
Olumlu. O iş zaten tamam. Az önce kaptanı döşemin üzerine yatırdıydım. Bir sakıncası var mı?
Nasıl yani? Tamam. Bir problem yok. Yalnız yine de üzerine basmamaya çalışın. Kendisi filomuzun değerli bir neferidir.
Niye basayım canım? Ben sakar değilim ki. Koskoca kaptan görüyoruz herhalde.
Pekala Arzum Hanım. Şimdi beni dikkatle dinlemenizi istiyorum. Sadece yolcuların değil, bütün Los Angeles'ın hayatı tehlikede. Şu anda uçakta çok tehlikeli bir kimyasal silah taşıyorsunuz. Patlaması halinde bütün Batı yakası tarihe karışacak. Arzum Hanım, şimdi panelin sağ tarafındaki kollara bakın. Ortadakini kendinize doğru çekin. Aman bir sakarlık yapıp yanlışlıkla sol taraftakini çekeyim demeyin. Yoksa hızla irtifa kaybedersiniz.
Niçin yandaki kolu çekeyim canım? Ortadaki kolu çekmem söylendiyse ortadaki kolu çekerim. Ben asla sakar bir insan olmadım. Buyurun. Çekiyorum işte. Gördünüz. İstersem kabin hız ölçümünü ve hava basıncını bile ölçebilirim. Ben sakar değilim.
Bunu en iyi ben biliyorum Arzum Hanım. 450 yolcu arasındaki en sakar olmayan insan siz olduğunuz için bu riskli görevi size verdim.
Çok naziksiniz Kule Bey.
Öyleyimdir. İsmim Kerem. Siz bana yine de Kule Bey diyebilirsiniz. Yo, hatta Kule deyin. Her neyse. Önünüzdeki lövyeyi yavaş yavaş kendinize doğru çekin. Altimetreden bakar mısınız kaç bin fittesiniz?
1200 fit.
Peki pisti görüyor musunuz?
Görüyorum, görüyorum.
Ne kadar güzel. Başkası olsa göremezdi. Mesela sakar bir insan asla göremezdi.
Evet, ben sakar olmadığım için görebiliyorum.
Şu anda bir kuş gibi süzülmektesiniz Arzum Hanım. İniş takımlarını da açarsanız hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Tebrikler. Uçaktaki yolcular ve Los Angeles'taki milyonlar sizinle gurur duyuyorlar. Sayenizde Türkiye ve Amerika arasındaki siyasi buzlar da çözülmüş olacak. Bu arada çok iyi bir Çin lokantası biliyorum. Uçağı indirdikten sonra sizi oraya götürmek isterim.
Neden olmasın? Çubukla pilav yemeye bayılırım.
Arzum Hanım, başkan hatta. Mr. President sizinle görüşmek istiyor. Bağlıyorum.
Arzum, Arzum.
Efendim Bay Başkan.
Kız sana diyorum kalksana.
Niçin bağırıyorsunuz Bay Başkan?
Kız sana diyorum kalksana. Hadi kalk.
Aa, anne? Kız?
Arzum.
Yoksa ikili diplomatik görüşmeler için Beyaz Saray'a mı gittin? Kuzey İran durumu ne oldu?
Kalk kız kalk, gözü kör olmayasıca. Kuzey İran güvenliğinden sana ne? Eve hırsız girmiş, hırsız. Bütün malı mülkü silip süpürmüş.
Üf, niçin uyandırılıyorum? Niçin, niçin? Bana ne eve hırsız girdiyse? Tam da Los Angeles üzerinde düşmekte olan uçağı kumanda ediyordum.
Ne uçağı ne düşmesi kız, neler saçmalıyorsun sen? Ev soyuldu diyorum, ev soyuldu.
Babaannemden kalan porselenleri ben buraya saklamıştım. İnşallah buralara gelmemişlerdir. Her şey gitti, her şey. Heh, tut bakayım şunları. Bak buraya kadar gelememişler. Tam zamanında saklamayı akıl etmişim. Bunlar ta Osmanlı'nın porselenleri. Eğer bunları yürütseydi içim giderdi, içim. Ah! İçim, içim, içim.